Herkese merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin.
Bugün yine ilginç bir konuyla karşındayız. Şöyle bir soru var ortada, sıkça da duyuyoruz. Bu paralara bir Audi Q üç almak mantıklı mı?
Evet, çok klasik bir soru aslında.
Çevrenden mutlaka duymuşsundur hani ya o paraya daha büyük araba alırsın veya Japon al, kafan rahat olur falan gibi şeyler.
Aynen öyle. O yüzden biraz deşelim dedik bu konuyu.
Biz de tam bu noktada e, elimizdeki verilere bakarak artılarıyla eksileriyle bu konuyu bir değerlendirelim istiyoruz senin için. Hadi bir bakalım.
Tam o kalp mi mantık mı durumu yani. Çünkü verilere bakınca işin içinde hem o prestij, o his, o keyif gibi e, daha duygusal şeyler var.
Hı hı.
Hem de işte maliyet, bakım, yakıt gibi tamamen rakamsal, objektif gerçek. Ve işin ilginç yanı bu kararın ne kadar kişisel önceliklere bağlı olduğu aslında.
Kesinlikle öyle. O zaman şeyle başlayalım mı? Artılarla. Neden Q üç almalı kısmıyla.
Olur, başlayalım.
Kaynaklarda ilk öne çıkan şey tabii ki o prestij ve kalite algısı. Direksiyona oturunca hissedilen o malzeme dokusu, düğmelerin verdiği o tok his.
Evet, o premium hissiyatı dediğimiz şey, Audi bu konuda başarılı genelde.
Hatta bir yerde okumuştum, kapı kapanma sesinin desibelini falan ölçmüşler, bazı rakiplerden daha tok çıkmış. Yani böyle ufak detaylarda bile farkını hissettiriyor.
Bu his mühendisliği önemli tabii ama bunun bir bedeli de oluyor genelde.
Oraya geleceğiz, evet. Tasarımda bir diğer güçlü artı, özellikle yeni Q üç, hani o S-Line donanımla falan bayağı dinamik, şık duruyor.
Evet, daha sportif bir havası var S-Line'ın.
Karşılaştırmalarda mesela B M W X bir daha keskin, sportif bulunurken Mercedes G L E biraz daha süslü, şık. Q üç ise sanki ikisinin arasında daha dengeli bir yerde duruyor gibi yorumlanmış. Hem ağırbaşlı hem iddialı.
Tasarım zevki kişisel tabii ama Q üçün genel olarak beğenilen bir çizgisi var, bu doğru.
İç mekana geçince de teknoloji ve işçilik kalitesi hemen göze çarpıyor. Audi'nin o sanal kokpiti.
Hı hı. Dijital gösterge paneli.
Evet, o hala sınıfının en iyilerinden biri olarak gösteriliyor. Kullanıcı anketlerinde falan da en beğenilen özelliklerden biri olmuş. Ama aynı ankette şey diyenler de var, multimedya menüleri biraz karışık diye.
Olabiliyor evet, alışmak gerekebiliyor bazen. Ama işçilik malzeme kalitesi konusunda genelde hakkını veriyorlar.
Bir de pratik bir detay var atlanmaması gereken, kayar arka koltuklar. Bu cidden fark yaratıyor.
Kesinlikle. Özellikle çocuklu aileler için ya da bagajı sık kullananlar için çok işlevsel. Belki kağıt üstünde hacim rekor kırmıyor ama o koltuklar sayesinde kullanımı çok esnek hale geliyor.
Aynen öyle. Ve tabii ki sürüş konforu, yani genel olarak Q üçün sessizliği, yalıtımı,
Evet, yol ve rüzgar sesi yalıtımı konusunda başarılı olduğu söyleniyor genelde. Uzun yolda yormayan bir yapısı var.
daha stabil, güven veren bir sürüşü var.
Hani o başta bahsettiğimiz premium hissi sadece dokunarak değil, sürerken de devam ediyor sanki. Direksiyona geçince ben buradayım diyor resmen, değil mi?
Konfor ve rafinelik konusunda iyi iş çıkarmışlar, doğru.
Bu arada bu tarz detaylı incelemeler hoşunuza gidiyorsa videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim.
Evet, destekleriniz bizim için önemli. Şimdi gelelim madalyonun diğer yüzüne. Biraz da mantığın sesine kulak verin.
Evet, en can alıcı kısım.
Premium olmayan markalarda çok daha geniş, hatta daha donanımlı bir S U V almak mümkün.
İşte bu, almayı düşünenlerin kafasını en çok kurcalayan şey.
İkincisi de işletim maliyeti, yani periyodik bakımlar, olur da bir arıza çıkar, parça fiyatı, yetkili servis işçiliği.
Kaskosu, vergisi.
Aynen, kasko bedelleri, M T V'si, bunlar hep üst üste biniyor. Hatta bir kaynakta ilk üç yıllık bakım maliyetlerinin bazı popüler Japon rakiplerine göre ortalama yüzde otuz kırk daha yüksek olabildiğini gösteren bir karşılaştırma vardı. Bu uzun vadede bütçeyi etkileyebilir.
Yani sanayide ustama gösteririm olayı pek yok bu arabalarda anlaşılan.
Pek mümkün değil. Yani gelişmiş elektronik sistemleri var, özel alet edevat gerekiyor bazen, yetkili servis ya da bu işi bilen iyi donanımlı özel servis şart gibi bir şey. Yani evet, araba şık ama cüzdanı da biraz agresif seviyor anlaşılan.
Güzel tabir. Başka ne var eksiler listesinde?
Sürüş dinamikleri. Şimdi Q üç kesinlikle güvensiz bir araba değil, çok stabil ama bazı kaynaklar özellikle biraz daha sportif beklentisi olanlar için bir B M W X bir kadar keskin, sürücüyle bütünleşen bir his vermediğini söylüyor.
Daha konfor odaklı yani.
Evet, direksiyon hissi, şasi ayarları falan daha çok konfora yönelik. Bu kimine göre eksi, kimine göre tercih sebebi tabii, o da ayrı konu.
Anladım. Yani şöyle bir toparlarsak. Bir tarafta Audi markası, prestij, kalite hissi, şık tasarım, teknoloji, konfor ve belki aynı paraya daha geniş veya daha sportif seçenekler.
Evet.
Olay tamamen senin önceliğinin ne olduğuna geliyor.
Tam olarak bu. Eğer senin için marka imajı, iç mekan kalitesi, o teknolojik oyuncaklar, premium his ön plandaysa ve bu ek maliyetler senin için sorun değilse Q üç gayet mantıklı olabilir.
Hı hı.
Ama eğer benim için fiyat daha önemli, az yaksın, bakımı uygun olsun, sorun çıkarmasın, içi geniş olsun diyorsan, o zaman piyasadaki diğer G S U V'lara bakmak belki daha akılcı olabilir. Sonuçta karar senin.
Peki sizin bu konudaki tecrübeleriniz veya düşünceleriniz neler? Yorumlar kısmında bizimle paylaşır mısınız? Bu tarz karşılaştırmalı incelemelerde hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
O zaman son söz olarak o klasik soruyu sana bırakalım. Karar senin. Peki bu kararda duyguların mı yoksa mantığın mı ağır basacak?
Umarız bu değerlendirme, bu sohbet karar sürecinde sana biraz ışık tutmuştur. Bir sonraki derinlemesine incelemede görüşmek üzere, hoşça kal.
Görüşmek üzere.